Şimdi arkadaşlar bu iki modu kullanacaksınız. Birincisi Addons, ikincisi Craft Addons. Addons'taki modu göstereyim bence. Çünkü ilk ben de Addons'unkini indirdim. Bir tane şey yerde gördüydüm. Şimdi arkadaşlar
It's fun!
ne yapıyoruz? Secret'a basıyoruz. Buradan Skibidi tuvalet yazıyoruz. Skibidi tuvalet. Bu arada benim yazdığım gibi yazmayabilirsiniz.
Install Happy Mod for Minecraft, Roblox, Garry's Mod, Subway Surfers and Toca World, Sprunki and F N F, G T A and others.
İster e, Skibidi tuvalet diye de yazabilirsiniz. Yani tuvalet ya da Skibidi yazabilirsiniz. Öyle de çıkıyor.
Level up your games now.
Ama başka Skibidi şeyleri de çıkabilir. Şimdi bakın. Ya daha yeni reklam. Arkadaşlar şunu görmek zorundayım. Harbi, ya, harbi şaka yapmıyorum. Kısa süre sonra gene reklam çıktı. Evet bakın. Bakın. Tuvalet, United tuvalet, e, Skibidi tuvalet versus kameraman. Hayır hayır. Bunları indirmeyin. Bunlar değil. Girin. Buna basın. Install Mac Addon'a basıyorsunuz. Sonra watch, watching download diyorsunuz. Çünkü altındaki e, maviye basarsanız para ödemek zorundasınız. İki reklam izleyerek alıyorsunuz. Sonra paylaşıyorsunuz bunu. Bunu e, şimdi ise Craft Addons'unkine geçelim. Evet, Craft Addons'a geçtik. Craft Addons'unkini ben çok sevdim. Goji da var. E, şimdi değil. Arkadaşlar Goji şeyleri kesinlikle var. Hatta direkt arkadaşlar Addons'tan yüklemeyip buradan da yükleyebilirsiniz. Burada da var. Bakın burada da aynısı var. Şimdi bunları neye bakarak yükleyeceksiniz? Bakın bunu ee, şöyle uyarıları da var bunun. Arkadaşlar uyarılar da var. Yani uyarılarını göstereyim sizlere. Şöyle uyarılar. Ee, neydi? Bir reklam şey geldi. Heh. Tamam. Arkadaşlar burada Skibidi Tuvalet ekransı ve on diyor. Burada e, bir kutlama gibi bir şey yapmış. Ancak lütfen dikkat ediyoruz.
Bunun için sürümünüz bir nokta yirmi bir nokta otuz otuz güncellemesi veya üzeri. Benimki bir nokta yirmi bir nokta yüz otuzdu. Bu bir şeydi. İşte ilk görenler bakın bu Goji Draw olduğunu da kanıtlayan şeyler de var. Bu ekranda Goji Draw'ın resmi şeyi. Bir de şurada yazar Goji Draw. Draw ondan da. Sonra e, bunu yükleyin. Ha, bunun yükleme şeyini de göstereceğim. Yazar Goji Draw falan. Şimdi ben e, bir silah modumu arkadaşlar bunu da şöyle yapacaksınız. Bak buna basıyorum. E, bunun bir kitap şeyi vardı. Oradan göstereyim ben size. Ha bu arada kesinlikle reklam yapmıyorum. Craft Addons'la Addons'la reklam falan yapmıyorum. Zaten reklam yapacak kadar kadar küçük bir kanalım. Arkadaşlar sonra da Skibidi Tuvalet mod tanıtımı. Ee, nasıl? İndire bastım. Bakın indiriyorsunuz bunu. Sonra watching the video unlock diyorsunuz. Sonra da, da paylaşma ekranı var. Var. Mesela size göstereyim. Şöyle ee, şöyle bir paylaşma ekranı çıkıyor sizlerle. Ee, burada Minecraft çıkıyor. Minecraft'a tıklayıp Minecraft'a gönderin. Bunda da aynı. Bunda da aynı. İkisinde de aynı. Ne? Ve görüşürüz. Bay bay.